Muhasebedir, onu herkes kendisi yapar.
Hayır.
Topluca yapamayız televizyona çıkıp yani.
Hayır, hayır. Ama ideali nedir sorusu ayrı bir sorudur. İslami açıdan ku, ku, kutlanmasında bir sorun var mı yok mu sorusu ayrı bir sorudur. Emre Hocam'ın anlattığı bir e, ideal bir şey ama İslami açıdan yoktur bir sorun, bana
İslami açıdan bir sorun var mıdır?
Yok, niye olsun o, e, Okan Bey canım, düzgün bir
göre yoktur. İnsanlar, bakın şunu diyorum.
Ya şimdi miladi
şekilde.
Hayır.
takvimi kullanıyorsan, miladi takvimi
Ne yani
Bakın
kullanıyorsan,
hicriye mi dönelim şimdi?
insanın,
Hicri İslami mi
hayır hayır hicri,
bakın,
olacak değil mi?
ya hicri takvimi kullanıyorsan
Yani misal.
bakın ben,
yeni bir yılı bitirmek öbür yıla geçmekle ilgili bir
hayır hiç
Yani bunun gayet
seremoni yapacaksan ona göre yapacaksın, yoksa
hiçbir sorun yoktur. Tabii
hiçbir sorun yok.
miladiye göre.
ki insan, hiç, önemli olan şudur.
Kesinlikle.
Bir, bir şeyde sorun olması için bizim açık ve net bir Kur'an ayetiyle çelişmemiz lazım. Mesela yeni yılda e, domuz pirzolası yiyip de birisi takdim etmeye kalkarsa veya herhangi bir haramı işliyorsa insan yeni yılda o haramdır.
Girerseniz
O zaten yeni yıl olduğu için değil, haram olduğu için haramdır.
Ya Mehmet Ali hocamı da küstürdünüz, o da bak belli bir
Yani
yok.
saatten sonra konuşmadı, bak gördünüz mü?
ya, hayır ama şudur. İslami açıdan e, bakarsak bir şeyin yapılamaz olması, karşı çıkmamız için Kur'an'daki açık net bir ifadeyle çelişmesi lazım. Bir insanın takvimin gününü kutlaması, mesela Kur'an'da doğum günü diye bir şey de yok. Fakat Kur'an'da bir şeyin olmaması değil, yapılamayacağının olması lazım ona karşı çıkmamız için.
Çok güzel, çok güzel.
Doğum günü o yüzden de kutlamada da, yeni yıl kutlamasında da, yok sevgililer günü kutlamada da, anneler günü kutlamada da.
Yani bunlara hiçbir sakınca yok.
Ha, kültürel olarak bazı insanlar karşı çıkabilir, ona bir şey demiyorum. Bizim bugünü kutlama, tamam, ama dinen karşı çıkamayız. Çünkü ama dinen de çünkü bir şeyin yapılabilir olması demek mutlaka yapılmak zorunda olduğu anlamına da e, gelmez.
Çok teşekkür ederim.